Nedim Şener, Hürriyet Gazetesi. İmamoğlu'nun sıvacısı değil kasasıyım itirafı. İ B B eski başkanı Ekrem İmamoğlu'nun başında olduğu suç örgütüne yönelik rüşvet operasyonu sonrası üç etkin pişmanlık ifadesi verip serbest kalan ancak kendisiyle ilgili gerçekleri gizlediği için yeniden tutuklanan Adem Soytekin, dört Kasım iki bin yirmi beş tarihli ifadesinde içinde olduğu ve Beylikdüzü'nden İ B B'ye uzanan yolsuzluk ağını isim isim anlattı. Soytekin, ifadesinin başında yeniden tutuklanmasına yol açan şeyin yalan ifade değil, kendisiyle ilgili anlattıklarındaki eksikler olduğunu şöyle dile getirdi. Soruşturmanın düzgün yürümesi ve Ekrem İmamoğlu tarafından kurulan sistemin ortaya çıkartılması amacıyla somut birçok evrak dosyaya ibraz etmiştim. Bazı hususların eksik kaldığı ve benim Ekrem İmamoğlu tarafından kurulmuş örgüt içerisinden kendimi sıyırmaya çalışmış olduğum gerekçesiyle tekrardan tutuklandım. Ben ifadelerimi somut belgeler üzerine verdiğimden kaynaklı bazı konularda eksik anlatımlar gerçekleşmiş olabilir. Bu kapsamda girmiş olduğum etkin pişmanlık yolunda tekrar tutuklanmama sebep olduğunu düşündüğüm eksik hususları huzurunuzda bulunan avukat S A eşliğinde anlatmak istiyorum. Beylikdüzü dönemi rüşveti daireler. Anlattıklarını okuyunca İmamoğlu'nun sıvacısı diye bilinen Adem Soytekin'in Ekrem İmamoğlu'nun rüşvetleri için kasası olduğu ortaya çıkıyor. Soytekin, Ekrem İmamoğlu'nun iki bin on dörtte Beylikdüzü Belediye Başkanı olmasıyla müteahhitlerden rüşvet olarak aldığı daireleri üzerine geçirdiğini, iki bin on dokuzda İ B B Başkanı olmasından sonra ise çek ve E F T ve nakit rüşvetleri için kasa vazifesi gördüğünü şöyle anlattı. Benim Ekrem İmamoğlu'nun kurmuş olduğu sisteme dahil olmam, kendi sermayemle yapmış olduğum işlerin karşılığını almak için Ekrem İmamoğlu ve Fatih Keleş'i zorlamamam ve bana yaptırılan işler karşılığında müteahhitlerden rüşvet karşılığı almış oldukları daireleri bilmeme rağmen bunlar hakkında konuşmamamdan kaynaklı güven ilişkisinin oluşmasıyla gerçekleşti. İlerleyen süreçte benim alacağımdan fazlası daireler gelmeye başladı. Bu gelen paralara karşılık bana başka işler de yaptırmaya başladılar. Ortalama altı ayda bir Fatih Keleş ve Tuncay Yılmaz'la oturup hesap görmeye başladık. Gelen dairelerin fiyatıyla benim yaptığım işlerin fiyatları hesaplanıp ortaya çıkan kar zararı görürdük. Bu dairelerden bir kısmını kendi talep ettikleri şahıslara devretmişliğim ve karşılığında bir para almamışlığım da olmuştur. Rüşvet daireleri. Beylikdüzü'nde bu süreç bu şekilde devam etti. Beylikdüzü sürecinde tarafıma devredilmiş, benimle alakası olmayan ve Ekrem İmamoğlu'nun rüşvet olarak veya zorla müteahhitlerden aldığı daireleri Cumhuriyet Başsavcılığınıza bildirdim. Bu süreçte birçok müteahhit tarafından dairelerini bana devrettikleri ancak belediyedeki işlerinin hallolmadığı şeklinde tehditlere de maruz kaldım.
Uğur Güngör bunlardan bir tanesidir. Şunu özellikle belirtmek isterim ki ben daire seçme görüşmelerine gittiğimde rüşvet pazarlıkları çoktan hallolmuş, ne kadarının daire, ne kadarının nakit olacağı kararlaştırılmış oluyordu. Ben de ister istemez Fatih Keleş'in beni gönderdiği müteahhitlere Ekrem İmamoğlu'nun adıyla gidiyordum. Ancak benim tehditle veya zorla daire aldığım söz konusu olmamıştır. Ben sadece Ekrem İmamoğlu'nun kurduğu havuzdaki gayrimenkulleri ve çekleri devralma sürecine dahil oluyordum. İ B B dönemi rüşvetleri, çek ve nakit. iki bin on dokuz yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne geçilmesiyle birlikte iki bin yirmi yılının sonlarına kadar süreç Beylikdüzü'ndeki gibi devam etti. Ancak burada tarafıma bir daire devri olmayıp çek, E F T ve E L'den nakit para şeklinde paralar gelmeye başladı. Bu paraların tamamının Fatih Keleş'in abisi Zafer Keleş ve yeğeni Murat Keleş tarafından getirildiğini biliyorum. iki bin yirmi yılının sonlarına doğru benim hakkımda medyada haber çıkması ile ben Ekrem İmamoğlu tarafından ikinci plana atıldım. Bu süreçten sonra Beylikdüzü'nde kurulan sistem benim üzerimden kaldırıldı. Ongun, Köksal, Bağdatlı sistemi. İ B B sürecindeki sisteme giren para Beylikdüzü'nün kat ve kat üstünde olduğu için tek bir kişiyle bu süreçlerin yürütülmesi mümkün değildi. Benim sistemden ikinci plana çekilmemle birlikte öncesinde ikinci planda olan ve Ekrem İmamoğlu'nun önceden tanıdığı Hüseyin Köksal ön plana çıkartıldı. Hüseyin Köksal öncesinde tekstil işleri yapan birisiydi. Bildiğim kadarıyla reklam şirketi kurdu. Bu şirketi reklam piyasasını bilen Murat Kapki üzerinden kendisi yönetti. Ancak Hüseyin Köksal dışında Tuncay Yılmaz buradaki para kontrolünü sağlamaktaydı. Hakan Karanis üzerinden sisteme dahil olduğunu bildiğim Murat Gülibrahimoğlu, yine Murat Ongun'un getirmiş olduğu Emrah Bağdatlı gibi şahıslar iş adamı sıfatıyla benim Beylikdüzü'ndeki rolümü devraldılar. Murat Gülibrahimoğlu'nun ortaya çıkmasıyla birlikte İbrahim Bülbüllü isimli şahıs da çok daha aktif olmaya başladı. Kendisini Beylikdüzü AK Parti İlçe Başkanlığı yaptığı dönemden tanırım. Ekrem İmamoğlu tarafından kurulan sistemde Fatih Keleş ve Tuncay Yılmaz'ın etkin rolü vardır. Bunlardan Fatih Keleş, kimlerden para alınacağını, ne kadar para alınacağını belirleyip bu paraları tahsil eden kişi olup, Tuncay Yılmaz ise bu paraların nerelere harcandığını, nasıl harcandığını ve hesap kitap tutan kişidir. Avukatın ilginç tespiti. Avukatı S A da Adem Soytekin hakkında şu ilginç tespitte bulundu. Sistemin parçası haline gelirken bu kasıtla hareket etmemiş, kendisi süreç içerisinde bu sistemin bir parçası haline getirilmiştir.
Yine müvekkilimin suç gelirlerini aklamak gibi bir kastı bulunmamaktadır. Kendisi belediyenin kendisine gösterdiği yerlerde kendi sermayesiyle inşaatlar yapmış, sonrasında yapmış olduğu bu inşaatlara karşılık olarak belediye yetkililerinin bir şekilde temin ettiği ve müvekkilimin üzerinde emaneten oluşturdukları havuza gönderdikleri paralar veya gayrimenkullerle müvekkilim inşaat bedellerini karşılamıştır. Bunlar kara para aklamaya yönelik hareketler olmayıp kendisinin emanetçi olarak örgüt tarafından kullanıldığının delilidir. Hazır olun, iddianamede çok daha fazlasını okuyacaksınız. Nedim Şener, Hürriyet Gazetesi.
Bülent Orakoğlu, Yeni Şafak Gazetesi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yolsuzluk soruşturmasında Baba Hasan İmamoğlu'na dört daire rüşvet verildi iddiası. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tutuklu eski başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik çıkar amaçlı suç örgütü soruşturması kapsamında İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu ve oğlu Mehmet Selim İmamoğlu İstanbul Emniyet Müdürlüğü Vatan Yerleşkesi'nde ifade verdi. İfade işlemlerinin ardından ikili emniyetten ayrıldı. Kayyum atanana kadar İmamoğlu İnşaat Yönetim Kurulu üyesi olan Hasan İmamoğlu'nun ifadesine oğlunun Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminde rüşvet olarak verildiği iddia edilen dört daire damgasını vurdu. Bilindiği üzere soruşturma dosyasında yer alan MASAK raporunda Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptığı dönem olan sekiz Aralık iki bin yirmi ile on bir Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasında üç yılda İmamoğlu İnşaat Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi'ne on dokuz dükkan, on dokuz mesken, altmış üç konut, sekiz ofis, altı büro, iki arsa olmak üzere toplam yüz on yedi adet taşınmaz alındığı belirlendi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yüzde altmışı Ekrem İmamoğlu'na ait olan şirkette yüz on yedi taşınmazın alındığı kaynağı belirsiz paranın kamu kaynaklarından aktarım ya da ihalelerden alınan rüşvetler olduğu iddiasıyla şirkete el koyduğu öğrenildi. İş adamları rüşveti itiraf etti. İşte bu yüz on yedi taşınmazın yanı sıra Hasan İmamoğlu adına devir yapılan taşınmazlar da mercek altına alındı. Soruşturma kapsamında iş adamları Muzaffer Beyaz, Seyfi Beyaz, Erhan Ünal, Oktay Hamzaoğlu ve Engin Dülger'in verdikleri ifadelerde Beylikdüzü'ndeki West Side projesinden Hasan İmamoğlu adına dört daire devri yapıldığı yer aldı. Soruşturma birimleri Hasan İmamoğlu'na ait tapu kayıtlarında söz konusu bu devirlerin yapıldığını tespit etti. İş adamlarının verdikleri ifadelerde söz konusu daireleri Beylikdüzü Belediyesi'ndeki iş ve işlemleri için rüşvet olarak verdiklerini dile getirdi.
Dairelerin Hasan İmamoğlu'na devredilmesi yönünde talimatınsa o dönem İmamoğlu'nun yardımcısı olan mevcut Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık'tan geldiği yer alıyordu. Soytekin aracıydı, göstermelik gönderdiler, elden geri aldılar. Özellikle Mutlu İnşaat'ın sahiplerinden Yüksel Hamzaoğlu verdiği ifadede Uzman İnşaat, Beyaz İnşaat, Mes Turkuaz ve Mes Madencilik'le birlikte yürüttükleri West Side isimli projeyle ilgili anlatımlarda bulundu. İmamoğlu'nun iki bin on dörtte Beylikdüzü Belediye Başkanı seçilmesinden sonra ruhsat işlemleri için belediyenin yirmi milyon lira arsa sahibinden on milyon lira ise müteahhitlerden para talep ettiğini dile getirdi. Belediyenin bu talebini dükkan ve daire vererek karşıladıklarını söyleyen Hamzaoğlu, inşaat ruhsatı için beş daire, altı dükkan verdiklerini, inşaatın kabasını ise Adem Soytekin'in yaptığını ifade etti. Bu daire ve dükkanları Adem Soytekin'in şirketine devrettiklerini dile getiren Hamzaoğlu, bu taşınmazların hepsi inşaat ruhsatı için verilmiş taşınmazlardır dedi. Rüşvet istemi sürecini de anlatan Hamzaoğlu, Adem Soytekin belediyenin taleplerini müteahhitlere iletirdi. Bizim inşaatlarımızda verdiğimiz dairelerden dört tanesinin Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu'na geçirildiğini öğrendim dedi. Mes Madencilik firması yetkilisi Erhan Ünal da ifadesinde West Side projemizde devredilen dairelerden dört tanesi Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu adına devredilmiştir. Göstermelik olarak bu dairelerin bedeli bizim ortaklığımızın ortak hesap havuzuna gönderilmiş, sonrasında elden geri alınmıştır. Ortaklığımızın bu konuyla alakalı yapmış olduğu bir toplantıda bizzat Ekrem İmamoğlu'nun babasının adına bu şekilde karşılıksız olan işlemin devrinin yapılması hususunu istediklerini duyunca şaşırmıştık dedi. Hasan İmamoğlu ise bu iddialarla ilgili verdiği ifadede ise söz konusu dört daireyi banka hesabında bulunan dövizi bozdurarak firmaya lira cinsinden göndererek satın aldığını dile getirdi. İmamoğlu kimseden rüşvet almadığını belirterek ben kimseden dairelerin parasını elden geri almadım dedi. Baba İmamoğlu yirmi dokuz Temmuz iki bin on beşte dört dairenin sözleşmede yazan satış bedeli olan bir milyon lirayı uzman, Beyaz, Mutlu, Mes Turkuaz, Mes ünvanlı hesaba gönderdim şeklinde ifade verdi. Bülent Torakoğlu, Yeni Şafak Gazetesi.